Oyun Brozu YouTube kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben CihanT. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars bölümünde daha karşınızdayız. Bugün arkadaşlar, bugün değil de dün bir Brawl Talk yayınlandı. Bu Brawl Talk'ta arkadaşlar başlık Brawl Stars Brawl Talk It is not Club Wars. Yani diyor ki kulüp savaşı değil arkadaşlar. Biz bildiğiniz gibi kulüplere bir güncelleme geleceğini biliyorduk ama bunu kulüp savaşı olarak biliyorduk. Bu kulüp savaşı değil de kulüp ligiymiş ve gerçekten efsane bir Brawl Talk olmuş arkadaşlar. Bu Brawl Talk biraz karışık olduğu için böyle bir video çekme gereği duydum. Ben burada size bildiklerimi anlatacağım. Brawl Talk'u bir daha beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Ve bence güzel bir video olacak. Çok, çok da lafı uzatmadan, çok da zaman kaybetmeden hemen Brawl Talk'umuza geçelim. This winter, bu kış Dani, Paula, biri kulüp güncellemesini çalıp duruyor demiş. Bu işi çözmeni istiyorum hemen demiş. İki dedektif bir görev. Kulüp güncellemesini çalmak için sebebi olan yalnızca bir kişi var. Yerini biliyorum. Gidelim. Gayet güzel bu arada. Evet, ama hiçbir şey göründüğü gibi değildi. <laughs> Buraları falan her Brawl Talk'ta olduğu için başta böyle şeyler yapıyor bildiğimiz gibi Brawl Stars Supercell. Bu son ipucumuzdu demiş ve Brawl Talk'a hoş geldiniz diyor ve şurada başlayacak. Evet. Brawl Talk. Hadi başlayalım. Söyle Frank demiş. Nedir bu kulüp ligi? Çok önemli burası arkadaşlar. Paula şöyle ki demiş. Kulüp ligi yeni bir yarışma modumuz. Kulüpler için demiş. Bu ligde koordinasyon, bağlılık ve aktif kulüp üyeleri gerekiyor. Öncelikle her kulüp ligi sezonu bir hafta sürüyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Her hafta kulübünüzle aynı bölgedeki başka 7 kulüple eşleşiyorsunuz. Katılıp katılmama yok. Otomatik olarak 7 kulüple eşleşiyorsunuz arkadaşlar. Eşleştirme kulübünüzün seviyesine göre yapılıyor. Tüm kulüplerin ilk başlangıç rütbesi bronz 1 arkadaşlar. İlk sezonda kulübünüz aynı bölgedeki herhangi bir kulüple eşleşebilir. Çünkü herkesin rütbesi aynı. Sezonlar ilerledikçe eşleştirmeler kulüplerin performansına göre ayarlanır. Yani daha dengeli olur. Sezon başladıktan sonra kulübünüzü değiştirirseniz o sezona katılamaz ve ödülünü alamazsınız arkadaşlar. O yüzden böyle bir şey yapmayın. Başarılı olup ödül kazanmak için kulüp değiştirmeyin. Lig oynanışı hakkında da şimdi bilgi verecekler. 3 gün oynanıyor ve 3 gün bugünler çarşamba, cuma ve pazar olacak arkadaşlar. Ülkeler bölgeler halinde grupladık. Yani ülkenize göre başlangıç saati değişir. Ama her gün herkesin 24 saat olduğunu bize belirtmişler burada. Her bir günde iki farklı oynama şekli vardır. İlk seçenek standart maçlar oynuyorsunuz. Bu maçlarda bir oyun modunun bir haritasında tek bir maç yapıyorsunuz. İkinci seçenekte turnuva maçları oluyor. Bu maçlarda iki seti alan kazanır. Power League sistemiyle savaşçı seçilir veya yasaklanır abi. Veya yasaklanır.
Maç günün başına 4 biletiniz oluyor arkadaşlar. Biletler gün sonunda sıfırlanıyor. Standart maçlar 1, turnuva maçları 2 bilet gerektiriyor. Standart maçları 1, turnuva maçları ise 2 bilet gerektiriyor arkadaşlar. Maçları tek başınıza rastgele veya kulüp üyeleriyle oynayabilirsiniz. Maçlara katılarak kulüp kupasını arttırıyorsunuz. Turnuva maçları standart maçlara göre biraz daha fazla veriyor arkadaşlar kupa. Kulübünüzdeki oyuncularla oynadığınızda ekstra bonus kupalar kazanıyorsunuz. Ama rastgele oyuncularla oynadığınızda da kulübünüze katkı sağladığınızı bize burada belirtmişler. Buraya kadar gayet güzel arkadaşlar. Kulübünüze katkı sağlamak ve ödül kazanma şansını vermek istemişler. Son olarak da her hafta 4 tane kadar altın bilet satın alabiliyorsunuz. Bu biletler arkadaşlar mor puanlı veya elmaslı alıyorsunuz. Bu biletlerin şöyle bir ekstra özelliği var. Kulübünüze ekstra oynayarak avantaj kazandırıyorsunuz. Elmaslı veya dediğim gibi yıldız puanı da alabiliyorsunuz. Şimdi işler biraz daha karışıyor arkadaşlar. Her günün sonunda kulüpler tüm üyelerinin kazandığı toplam kulüp kupa sayısına göre sıralanıyor abi ve burada görüyorsunuz arkadaşlar. Burada kulübünüzün kupa sayısını görebiliyorsunuz. Lig diğer kulüplere karşı sıralamayı görüyorsunuz. Son sıralamalara göre kulüplerin kaç kulüp puanı alacağını belirliyor. Kulüp kupaları da sonraki gün başlamadan sıfırlanıyor. Kulüpler her gün 10 ila 100 arası puan kazanabiliyormuş arkadaşlar. Haftalık sezon ise pazartesi günleri bitiyor. Ligdeki tüm kulüpler kazandıkları toplam kulüp puanına göre sıralanıyor arkadaşlar 1'den 7'ye kadar. Kulüp sıralamana göre rütbenizi ya çıkartırsınız ya da düşürürsünüz arkadaşlar. Ödül miktarı da sıralamaya göre bağlı abi. Ödül olarak yeni bir para birimi var ve bu para birimi kulüp altınları arkadaşlar. Bu altınlarla lig seviyesindeki haftalık sıralamalarla ödül alıyorsunuz ve bu altınlarla skin alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patates Squeak, küflü Mike veya tavuk Rico gibi bunlar gibi işte özel skinler alabiliyorsunuz bu birimlerle. Veya ise arkadaşlar güç puanı alabiliyorsunuz oyuncularınıza. Birkaç sezon oynayıp toplayarak güzel şeyler yapabilirsiniz bu para birimiyle de. Hangi savaşçı yükseleceğinizi biz kendimiz seçiyoruz arkadaşlar. Kulüp dükkanının amacı tamamen buymuş. Dükkanın yani güç puanı, altın ve özel yeni gizemli öğelerimiz var diyor. Ve gördüğünüz gibi bu paralarla bunları alabiliyoruz ve bir dakika diyor, yeni gizemli öğemiz hakkında konuşmadan önce tak diye bir çanta koyuyor ve eşyalar hakkında konuşalım. Gizemli bir şey. Kapağını açtılar ve Brawl Talk ve evet, hadi eşyalardan bahsedelim. Bu eşyalar gerçekten oyuna çok yeni bir çığır açacak arkadaşlar. Eşya bölmeleri tüm savaşlar için eklediğimiz iki yeni seviyede açılıyor.
Seviyelerde de bazı değişiklikler yapıyorlar. Aksesuarlar 7. seviyede, yıldız güçleri 9. Seviyede açılmaya devam edecek. Onlar eskisi gibi olacak ama artık 10. seviyede yıldız gücü alınca sadece görünüş değişmiyor. Ekstra olarak evet arkadaşlar 11. seviyede oyuna geldi. Savaşlarınızın güç puanı ve altına yükseltmeniz gerekiyormuş. Her yeni seviyede bir eşya bölmesi açılıyor arkadaşlar. Savaşlarınız 10. seviye yükselttiğinde eşyalar da açılıyormuş. İlk eşyayı oyun bize veriyor arkadaşlar. Eşyalar size farklı pasif yetenekler kazandırıyor. Çalılarda daha yüksek hız, sağlık tam doluyken onlarla bir kalkan, yani böyle değişik sizlere şeyler veriyor. Veya düşük sağlıktaki yüksek hasar gibi. Bu özellik yayınlandığında oyuna 5 farklı eşya türü ekleniyor arkadaşlar. 5 tane. Aksesuar ve yıldız güçlerinden farklı olarak eşyalarınızı siz üretebiliyorsunuz. Eşya jetonu ve parçalar gerekiyor. Bunlar da savaş kutularından kulüp dükkanı ve normal dükkanında bulunuyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Gereken tüm malzemeleri aldığınızda 10. veya 11. seviyede olan istediğiniz savaşçının ekranına gidip istediğiniz eşyayı hemen üretebiliyorsunuz. Bu dediklerim unutsanız bile endişelenmeyin. Oyun zaten bizlere bunları gösterecek arkadaşlar bir daha. Üretilen bir eşya yalnızca bir savaşçı tarafından kullanılabiliyormuş. Bu yüzden eşyayı rastgele bir savaşçı için üretmeyin arkadaşlar. Eşyanın en çok hangi savaşçı, aynen burada arkadaşlar mantık en çok hangi savaşçıya işini yarıyorsa onu yapın. Eşyayı üretmek mümkünmüş. Her eşyanın da 3 seviyesi var arkadaşlar. Her seviyede maliyeti biraz daha yükseliyor arkadaşlar. İlk seviyede en çok avantaj kazandıracak şekilde tasarlamışlar. Eşyalar yeni oyuncularımız için işleri karmaşık hale getirmek için değil de tecrübeli oyuncularımız için oyuna yeni stratejiler kazanmak için arkadaşlar getirildiğini bize söylüyorlar. 40 farklı kombinasyonda olacakmış bu. Bunlar oyuna gelen iki yeni özelliğimiz ve ikisini de aynı anda arkadaşlar yayınlayacaklar oyunda. Bu da gayet güzel olmuş. Kulüp liginde bolca ödül var. Savaşları da istediğiniz gibi yükseltebiliyorsunuz. Eşyalar ile de tecrübeli oyuncular daha gelişmiş stratejiler belirleyecek. Yani böyle şeyler oyun arkadaşlar ilerletiyor. Oyunu daha anlamlı hale getiriyor. Bu sadece başlangıçmış. Daha diyor ki 2022'de diyor ki daha biz kulüp ligine neler getirecek diyor arkadaşlar. Gelecek için de çok pek fikrimiz var diyor ve son olarak da dünya finallerini söylemiş. 26-28 Kasım'da başlayacak. Finalleri izlemek için de ödül kazanmak ve hırsız kedi kostümünü elde etmek istiyorsanız size vereceğimiz bazı bilgiler var. Bunun için ilk olarak e-spor kanalına abone olun. Bağlantıyı açıklama kısmına koymuşlar arkadaşlar. Tüm bilgiler etkinlikten önceki hafta duyurulacakmış. Etkinliği canlı izlerseniz ödül kazanma ihtimaliniz var. Buradan oy verebilirsiniz hangi takımı kazanmasına. Bunu bilerek de ödül kazanabilirsiniz arkadaşlar. İyi şanslar demiş. Yeni seviyeler ve eşyalar yeni güncellemeyle birlikte geliyor.
Kulüp Ligi'nin ise 24 Kasım Perşembe günü geliyor arkadaşlar. Bu çok önemli. 24 Kasım Perşembe günü Kulüp Ligi geliyor. Daha ne bekliyorsunuz? Kulübün için en uygun üyeleri bulmaya başlayın. Aralıkta yılbaşı güncellemenizde tekrar görüşürüz demişler. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar burada tabii ki kamera arkası burası arkadaşlar. Burayı da izlemek isterdik ama boş yere izlemeye gerek yok. Evet arkadaşlar, böyle bir video oldu. Yani kısaca Brawl Talk'ta arkadaşlar Kulüp Ligi geliyordu. 29 24 Kasım, yanlış hatırlamıyorsam 24 Kasım Perşembe günü Kulüp Ligi aktif oluyordu ve ekstra eşyalar geliyor 5 tane. 11. seviye var. Gerçekten oyun eskisi gibi yine popülerliğini kazanmak için elinden gelen güzel şeyler yapıyor ve daha güzellerinin de geleceğini söylüyor. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videoda biraz hızlı konuşmak zorunda kaldım çünkü orada aynı videoyu durdurmadan sizlere anlatmak zorundaydım. Umuyorum sizlere anlatabilmişimdir. Hani burada kaçırdığım illa bir şeyler vardır. Bunları bana yorumlar kısmından sorun. Herkesi teker teker cevaplayacağım. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.